İş Bankası mobil uygulama üzerinden kartsız karekod ile para çekme veya para yatırma işlemi nasıl yapılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle bu işlemi yapmadan önce telefonunuzun G P S özelliği aktif durumda olmalı. Uygulamanın ana ekranında üç çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra Bankamatik Para Çek Yatır butonuna tıklayın. Burada para yatır seçeneğini tıkladığınızda telefonunuzun kamerası otomatik olarak açılacaktır ve açılan kamerayı A T M'de bulunan A T M ekranındaki kare koda okuttuktan sonra A T M'nin para alma bölmesi açılacaktır. Buradan yatırma işlemi yapabilirsiniz. Para çek kısmında ise para çek kısmına tıkladığınızda burada çekmek istediğiniz tutarı girip daha sonra devam butonuna tıklayın. Sonrasında telefon kamerası tekrardan otomatik olarak açılacaktır. Burada da aynı işlemi yapıp kamerayı ekranda bulunan kare koda okuttuktan sonra para çekme işleminiz otomatik olarak gerçekleşmiş olacaktır. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.